Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki konumuzda kırk beş dakikalık bir seansla nasıl e, sigarayı bıraktığımı anlatacağım. Ben çok uzun yıllar, yani lisenin e, başından itibaren üniversite hazırlıkla beraber iki üç yıl, yani toplamda altı yıl boyunca sigara içen bir insandım ve e, babamın zoruyla ailem hiç istemiyordu. Çünkü çocukluktan e, süre gelen bir ciğer rahatsızlığım var akciğerlerimde. Hep bir e, sıkıntı var ve sürekli kronik olarak bir bronşit oluyorum. Hastaneye yatıyorum, hastanede hava alıyorum ve ancak o şekilde öksürüğüm ve o, o ciğerlerimde kırıltı geçebiliyor. O yüzden de e, ailem hiç istemediği için arkadaşının tavsiyesiyle bir tedavi yöntemi bulduk. İsmi belki duymuşsunuzdur ve bu e, sigara bırakma yöntemlerini eğer araştırıyorsanız ve siz de bırakmayı çok istiyorsanız eğer e, mora terapi denilen bir e, tedavi yöntemi bulmuş ve arkadaşı e, kırk beş kırk altı yaşında bir insan ve yıllardır sigara içen bir kişi. E, bu tedaviye gidiyor ve çok rahat bir şekilde sigarayı bırakıyor. Bana gelip babam söylediğinde e, ilk önce şaşırdım. Çünkü hiçbir zaman sigarayı bırakma gibi bir isteğim olmadı. Evet, hasta da oluyorsunuz, evet öksürüyorsunuz ama öyle bir bağımlılık ki bırakmak istemiyorsunuz da. Yani içmekten keyif alıyorsunuz. Ben de aynı böyle bir insandım. Her sigara içen insan gibi. Sonra e, dedim ki ben sigarayı bırakmak istemiyorum. E, giderim ama hani benim bunu sonuçta kendi beynim e, istemiyor. Yani istemediği bir şeyi de zorla bir insan bıraktıramaz. Nasıl bir tedavi olabilir ki bu diye düşündüm. Ve oraya gidene kadar hala diyorum ki hani babamın gönlü olsun, hani ben gideyim. Ya bırakamazsam da bırakamadım derim. Hani en azından denemiş olduk deriz e, gibi gönlü olsun diye sırf gittim. Şimdi oradaki ortamı anlatmak istiyorum size. İlk önce insan tabii ki de ürküyor. Hani nasıl bir yöntem acaba? Bu acı veriyor mu falan. İnternetten izledim. Baktım hiç öyle bir şey yok. Ben de o yüzden gayet rahat bir şekilde gittim. Bir psikolog tarafından yapılıyor ve birçok farklı alanda e, doktor bunu uyguluyor. Kalp doktorları var uygulayan. Ben pis-, psikoloğu tercih ettim. Zaten e, dediğim gibi tanıdık aracılığıyla gittiğimiz için o kişi de e, bir psikologdan yardım aldığı için biz de aynı kişiye gittik. E, bu kişinin hem İzmir'de hem de Bursa'da şubeleri var. Ben Bursa'daki şubesine gittim. Neyse, e, ilk olarak sizi rahat bir koltuğa oturtuyorlar ve elinize, nasıl söyleyeyim size, silindir şeklinde demirden bir iletken madde veriyorlar ve hepsi makineye bağlı. Yani şurada bir makine var ve buradan uzanan birçok kablo var. Bu kablolardan bazılarını buralarınıza yapıştırıyorlar. Tam akciğerinizin üstüne ve şu arka kısmınız olmak üzere beş altı tane vücudunuzun farklı noktasına bir pet yapıştırılıyor. Aynı zamanda çıplak bir şekilde ayaklarınızda demir bir e, yere basıyor diyebilirim. Elinizde bir demir var ve ayağınızın altında iletken bir demir var. Asla herhangi bir elektrik akımı söz konusu değil. Bu sadece frekansın kaydedilebilmesi için gereken iletkenler. Yani siz kırk beş dakikalık seans boyunca hiçbir şey hissetmiyorsunuz ve sadece orada e, oturuyorsunuz. Ben annemle beraber gittim. O da benim yanımda oturdu. kırk beş dakika boyunca e, sadece makineye bağlı bir şekilde bekledim. Makinenin e, çalışma prensibi şu şekilde. Araştırmıştım çünkü. E, her şeyin bir frekansı olduğuna inanılıyor ve bu madde zaten e, birçok farklı alanda da kullanılıyor. Yani herhangi bir böcek e, atıyorum fobileri, ale, pardon alerjileri, e, çilek alerjisi, işte herhangi bir meyve alerji, un bağımlılığı, şeker bağımlılığı, sigara ya da alkol bağımlılığı gibi birçok bağımlılıkta bu e, makina kullanılıyor. Yani cihaz kullanılıyor ve e, ülkemizde de yani çok yaygın olmamakla birlikte araştıran bir insansanız aslında da popüler bir tedavi yöntemi. Ben o güne kadar hiç duymamıştım. Neyse o makineye sizi bağlıyorlar. kırk beş dakika siz bekliyorsunuz. Sadece bir yorgunluk oluyor vücudunuzda. Dediğim gibi ne bir ağrı, hiçbir şey. Yani hatta böyle olması da beni biraz aslında hani e, değişik hissettirdi. Yani dedim ki hiçbir şey olmadı. Hani kırk beş dakika burada bekledim bu makineye bağlı. Yani nasıl bu makine istemediğim halde bir de hani bırakmayı da istemiyorum. Nasıl bana sigarayı bıraktırabilir? Hani böyle bir saçmalık mı olur falan diyorum. Hani e, para tuzağı gibi gördüm işin açıkçası. Sonra neyse eve gittim. Ondan sonra diyorum ki hani şimdi akşam yemeği yedim. Akşam yemeğinden sonra mutlaka canım sigara isteyecek diye düşünüyorum ben. Ondan sonra kırk beş dakika geçti, bir saat geçti, iki saat geçti. Kahve içtim. Kahve içtikten sonra da canım istemiyor. Böyle garip olmaya başladı. Nasıl istemez ya <laughs> diyorum hani. İstememesi güzel bir şey aslında ama insan o an ona inanamıyor. Hani kırk beş dakikada nasıl bırakılabilir bu? Ondan sonra günler geçti böyle altı yedi gün geçti ve herhangi bir şekilde ne bir e, yeme içmemde bir artış var. Hani şey gibi değil. Normal siz e, bırakmak istersiniz sigarayı ve denersiniz ya. O süre zarfında da vakit geçirebilmek için sürekli bir şeyler atıştırırsınız. Asla öyle bir şey değil çünkü aklınıza bile gelmiyor sigara. Tek aklıma gelen şey şu. Ne zaman canım sigara isteyecek benim ya? Hani <laughs> o kadar inanmıyorum yani bırakabildiğime. Sonra altı yedi gün sonra Dedim ki ben bir deneyeyim. Acaba nasıl hissedeceğim? Çünkü bana tedavi olurken dediler ki sigarayı hiç tanımamış gibi olacak vücudunuz. Yani siz içmeye de kalksanız çok kötü bir tat gelecek size ve öksürmeye başlayacaksınız. Sanki vücudunuz bu maddeyi ilk defa görüyor gibi olacaksınız. Ben öyle dedikleri için de merak ettim. Ondan sonra elime aldım, yaktım sigarayı, içeceğim ve şey diyorum hani oh be demeyi beklerken bir anda bir mide bulantısı, ama hani size anlatamam bunu. Yani sigarayı ağzıma aldığım an leş gibi bir tat geliyor. Asla o içtiğim sigara değil o sanki. Hani hiç sigara içmeyenler izliyorsa videomu o pis tadı ve pis kokuyu e, anlayabileceklerdir. Yani şok oldum zaten hani o an e, nasıl vücudumun sanki o lisede ilk içerkenki tadı aldığı e, beni çok şaşırttı. Sonra e, günler geçti ve hani artık şeye döndü olay. İnanamıyorum, hani sigara içmiyorum ve sigara canım istemiyor. Artık mutluluğa bıraktı yerini. Çünkü bir yoksunluk hissetmediğiniz zaman hiçbir şekilde hayatınızda bir huzursuzluk olmuyor sigara içmediğiniz için. Ha, yoksunluk duysanız evet mahvolur her şey. Yani içmek istersiniz, bir şeyler yapmak istersiniz. Neyse sonra üzerinden tam üç yıl geçti ve ben üç yıldır hiçbir şekilde sigara içmedim. Bazen böyle arkadaş ortamında diyorum ki hadi verin bir içeyim ya şunu. İçiyorum ama o tat gene iğrenç, gene çok kötü. Yani hani o an içiyorum ama içtiğim şeyden asla bir tat almıyorum. Asla bir e, güzel, bir keyif veren bir şey gibi gelmiyor. Aralıklarla böyle denediğim oluyor. Dediğim gibi artık tamamen bağımlılığım bitti ve hiçbir şekilde hani bir paket taşıyayım, birinden arkadaşım gelsin hadi ver şuradan bir sigara içeyim gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden çok mutluyum. Aynı zamanda sağlığım içinde çok fazla şey değişti diyebilirim hayatımda. Ciğerleri hassas olan bir insansanız beni anlayacaksınızdır. Artık hiçbir şekilde göğüs hastalıkları uzmanına gitmek zorunda kalmıyorum. Öksürmüyorum ve hayatıma her sabah uyandığımda daha dinç bir şekilde devam ediyorum. Çünkü sigara ne kadar da güzel bir şey gibi gelse de o an içerken yorgunluk yaratan ve bütün kıyafetlerinize sinen, sigarayı bıraktıktan sonra kışlıkları çıkardığımda kışlıkları yıkayarak koymama rağmen o sigara kokusunun sindiğini sigarayı bıraktıktan sonra ancak ya anlayabildim. Yani dedim ki bir ortama girdiğim zaman demek ki ben bu şekilde kokuyormuşum ve gerçekten çok üzücü bir durum bu. Şu an belki evet genciz, hiçbir zararı olmayabilir gibi gelse de yaşlılık döneminde eminim ki çok büyük sıkıntılar oluşturacaktır. Ee, size gözüm kapalı bu tedavi yöntemini öneririm. Çünkü Yakın çevremden de çok fazla insan yönlendirdim ve hepsi de sigarayı bıraktılar. Birçok insan inanmak istemiyor ama e, ben istemeyerek o koltuğa oturduğum halde bırakabildiysem mutlaka siz de bırakırsınız. Gelelim şimdi sizin soracağınızı tahmin ettiğim bazı şeylere. Fiyatları ne kadar? E, ben iki buçuk üç yıl önce gittiğimde dört yüz elli e, T L'ye yaptırdım. Geçen sene bir arkadaşım daha gitti benden görerek altı yüz elli T L'ye yaptırdı. Yani siz şu an bir paket sigaraya on beş, on altı belki yirmi T L gibi bir ücret veriyorsunuz. Ama sadece tek seferde vereceğiniz bir altı yüz elli yedi yüz civarı bir rakam sizi bütün ömür boyu hem sağlığınıza hem maddiyatınıza cebinize kalabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu haftaki konum böyle yararlı bir video olsun istedim. Umarım e, sigarasız sağlıklı bir hayatta e, siz de bu hayata adım atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.